Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kilit büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kilit büyüsü aynı üzerine yapılan olumsuzlukları bağlayan ve her şeyi size delal eden bir büyüdür. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayarından çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından oradan beni takip edin. Deyin ki hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Süryani büyüsünü anlatacağım. Süryani büyüsü haklarıyla yazılır ve üzerinizdeki olumsuz etkileri kaldırmaya yarar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Ve bilgisayar çıktısı aldığımız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömedim. Hayırlı ve olumlu haberleri zamanla 20-25 günlük bir süreçte göreceğiz arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.